Selamün aleyküm, gönül hanesine misafir olduğum kardeşim. Bugün burada seninle, hani o kimselerin uğramadığı, senin de çoğu zaman kapısını kapalı tuttuğun o gizli odandan, kalbinden konuşacağız. Eğer şu an bu satırlar senin ruhuna değiyorsa, bil ki bu bir tesadüf değildir. Bizim inancımızda tesadüf, aklı karışık olanların sığındığı bir kelimedir. Biz ise buna tevafuk diyoruz. Rabbim bir derdi bir dermanla buluşturmak istediğinde seni bu sesin eşiğine kadar getirir. Şu an belki yorgunsun. Belki neden hep ben diye sormaktan dilin yoruldu, cevapsız kalmaktan kalbin yoruldu. Bir şeylerin sürekli elinden kayıp gittiğini, ne kadar sıkı tutarsan, tut o avucunun içindeki kumların döküldüğünü hissediyorsun. Hani derler ya, dünya üzerime geliyor. Aslında dünya üzerine gelmiyor kardeşim. Dünya senin içindeki o sahte kalabalıkları, o seni senden eden fazlalıkları üzerinden atmaya çalışıyor. Peki neden kırılıyoruz? İnsan fıtratı gereği kendini hep tam ve yıkılmaz zannetmek ister. Kendimize dünyadan öyle kaleler inşa ederiz ki, paramızla, makamımızla, sevdiklerimizle veya kendi zekamızla asla sarsılmayacağımızı düşünürüz. Fakat öyle bir an gelir ki, o güvendiğin kulelerin en zayıf noktasından bir rüzgar estirir. İşte o an bir çatırtı duyarsın. O ses, kalbinin kırılma sesidir. Sen o sesi duyduğunda, eyvah mahvoldum dersin. Yıkıldım, bittim dersin. Oysa kadim bilgelerin bize vermiş olduğu bir sır vardır. Toprak yarılmadan tohum filiz vermez. Tohum, o karanlık toprağın altında o kadar büyük bir baskı yaşar ki, eğer konuşabiliyor olsaydı, o da kırılıyorum, yok oluyorum derdi. Ama o kırılma aslında ağaç olmanın ilk şartıdır. Senin kalbinin kırılması da, içindeki o manevi ağacın meyve vermesi için toprağın yarılması gibidir. Bak, etrafına bir bak. Gökyüzü ağlamadan yeryüzü güler mi? Bulutlar paramparça olup boşalmadan, kurumuş topraklar hayat bulur mu? Şişe kırılmadan içindeki mis gibi koku odaya yayılır mı? İşte sen de bir şişesin, bir bulutsun, bir tohumsun. Kırılman, içindeki o saklı kokunun, o ilahi cevherin ortaya çıkması içindir. Biz bu videoda seninle şuna inanacağız. Kırıldığın yer aslında senin en güçlü yerin olacak. Çünkü o yara kapandığında, o yaranın olduğu yerdeki deri daha kalın, daha dirençli olur. Rabbim seni en zayıf yerinden vuran dünya ehli karşısında, en güçlü yerinden, yani kırık kalbinden ayağa kaldıracak.
Çünkü o buyurmadı mı, ben kalbi kırık olanların yanındayım. Düşünsene, alemlerin Rabbi senin yanında olmak için senin tam ve mağrur olmanı değil, kırık ve mahzun olmanı bekliyor. Eğer bugün kalbin kırıksa tebrik ederim. Sen en büyük misafiri ağırlamaya aday bir hanesin demektir. O haneyi öfkeyle, isyanla, neden sorularıyla kirletme. Sadece dur ve bekle. O sızıya biraz zaman tanı. O sızı, içindeki çiçeğin su dökülen köküdür. Şimdi biraz bu sessizliğin içinde kalalım. Kalbindeki o kırıklara bir bak. Onları bir düşman gibi değil, bir dost gibi selamla. Çünkü o kırıklar olmasaydı, ışık içeri girecek bir yol bulamazdı. Evet, kaldığımız yerden, o sızının en derininden devam edelim kardeşim. Peki, neden bazı şeyler elimizden alınır? Neden tam oldu dediğimizde, o çok istediğimiz kapı yüzümüze kapanır? Neden en güvendiğimiz dal elimizde kalır? Sevgili kardeşim, gel seninle bir hakikatin perdesini aralayalım. Hayat, sahip olduklarımızla değil, vazgeçebildiklerimizle olgunlaştığımız bir mekteptir. Bizler dünyaya geldiğimiz andan itibaren biriktirmeye başlarız. İnsanları biriktiririz, eşyaları biriktiririz, başarıları biriktiririz. Ve zamanla bu biriktirdiklerimiz bizim sırtımızda öyle büyük bir yük haline gelir ki, biz o yükü biz sanmaya başlarız. Benim param, benim evladım, benim kariyerim, benim sevgilim derken, o benim dediğin her şey aslında kalbine vurduğun birer zincir haline dönüşür. İşte tam bu noktada ilahi merhamet tecelli eder. Allah sevdiği kulunun kalbinde kendisinden başka bir taht kurulmasına müsaade etmez. Ne zaman ki bir şeyi Allah'tan daha çok sevmeye, bir şeye Allah'tan daha fazla güvenmeye başlarsın, İşte o şey senin imtihanın olur. Sen o dala öyle sıkı tutunursun ki, Rabbim o dalı kırar. Ama bunu seni düşürmek için değil, aslında sana uçmayı hatırlatmak için yapar. Kanatların olduğunu ancak tutunduğun dal kırıldığında fark edersin. Kadim hikmet der ki, elin boşalmadan gönlün dolmaz. Gönül heybeni düşün. İçi taşlarla, çakıllarla, dünya telaşının tortularıyla doluysa, oraya o muazzam ilahi huzur, o hakiki sekinet nasıl sığsın? Bir şeylerin elinden alınması aslında yer açılmasıdır.
Allah bir kapıyı kapatıyorsa, içerideki fırtınadan seni korumak için veya sana daha geniş bir sarayın anahtarını hazırladığı içindir. Ama biz o kapının eşiğinde oturur, kapanan tahtaya bakıp ağlamaktan, hemen yan tarafta aralanan nurdan kapıyı göremeyiz. Bir düşün kardeşim, hayatında bitti, mahvoldum dediğin o eski günleri hatırla. O günlerde elinden alınan o imkan, o gün senden giden o insan. Bugün geriye dönüp baktığında iyi ki de olmamış, iyi ki de gitmiş demiyor musun? O günkü aklınla feryat ettiğin şey, bugünkü aklınla senin şükür sebebin olmamış mıydı? İşte şu an yaşadığın o taze acı da birkaç zaman sonra senin iyi ki diye başlayan cümlelerinin başrolü olacak. Hata nerede biliyor musun kardeşim? Biz neticeye aşığız. Oysa Allah süreci sever. Biz hemen çiçek açsın isteriz. Oysa köklerin karanlıkta yürümesi gereken bir mesafe vardır. Eğer o çiçeği vaktinden önce toprağın altından çekip çıkarırsan, onu öldürürsün. Sabır, beklemek değil. Beklerken neyin hazırlığında olduğunu bilmektir. Eskiler, ateşe atılan altını örnek verirler. Altın ateşe atıldığında feryat eder mi? Eğer dili olsa ederdi. Yanıyorum, mahvoluyorum, rengim değişiyor derdi. Ama sarraf bilir ki, o ateş altın için bir ceza değil, içindeki cürufu, pisliği, bakırı ayıklama vaktidir. Sen de şu an bir ateş vaktinden geçiyorsan, bil ki sahibin senin değerini düşürmek için değil, sendeki o saf altını ortaya çıkarmak için bu harareti veriyor. Gönül sızın arttığında, neden bu çile demek yerine, Rabbim bende neyi tasfiye ediyor, hangi fazlalığımı atıyor diye bakmaya çalış. Belki kibrini alıyor, belki haddinden fazla olan güvenini alıyor, belki de seni başkalarına muhtaç olmaktan kurtarıp sadece kendisine kul olmaya davet ediyor. Şu cümleyi kalbinin en mutena yerine as. Allah, bir kulu için hayır murat ettiğinde, onun dünyasını karartır ki kulunun içindeki güneş uyansın. Şimdi derin bir nefes al. Elinden gidenlere bak ve de ki, giden bendeki bir eksiklik değil, yükümdeki bir fazlalıktı alan. Verdiğinden daha fazlasını vermek için aldı. Bunu sadece dilinle değil, o kırık kalbinle hissetmeye çalış. Şimdi gel, seninle o en yüksek tepeye, o en derin vadiye, yani teslimiyetin kalbine yürüyelim. Bunca zamandır bize teslimiyeti yanlış anlattılar kardeşim. Teslimiyeti bir yenilgi sanmamıza sebep oldular. Elden ne gelir, boyun büktük işte demeyi teslimiyet sandık.
Hayır, bu teslimiyet değil. Bu çaresizliğin verdiği bir yorgunluktur. Hakiki teslimiyetse bir savaşın kaybedilmesi değil, savaşı sonsuz gücün sahibine devredip huzura ermektir. Şöyle düşün. Okyanusun ortasında küçücük bir sandaldasın. Dalgalar devasa, fırtına dinmek bilmiyor. Sen o küçücük küreklerle koca okyanusa galip gelmeye çalışıyorsun. Kolların yoruluyor, ciğerlerin yanıyor, ruhun daralıyor. İşte teslimiyet, o küreği sakince sandığın içine bırakıp, bu okyanusun bir sahibi var ve o sahibi beni benden daha iyi bilir diyerek sırt üstü uzanıp gökyüzünü seyretmektir. Küreği bıraktığın an aslında okyanusla bir olursun. Artık okyanus seni batırmak için değil, varman gereken karaya ulaştırmak için taşımaya başlar. Peki nasıl razı olunur? Gönül erleri der ki, rıza gelene hoş geldin diyebilmektir. Ama bu öyle kolay bir söz değildir. Sevdiğinden gelen hediyeye teşekkür etmek kolaydır. Peki ya sevdiğinden gelen yaraya teşekkür edebilir misin? İşte tasavvufun o ince yolu burada başlar. İnsan ne zaman ki benim için seçilen, benim seçtiğimden daha hayırlıdır der. İşte o zaman kalbindeki o ağır yükler birer kuş tüyüne dönüşür. Bak, her gün okuduğun o ayeti hatırla. La havle ve la kuvvete illa billah. Ne demek bu? Güç de kuvvet de ancak Allah'ındır. Eğer bu cümleye gerçekten inanıyorsak, neden hala her şeyi kendi başımıza çözmeye çalışıyoruz? Neden sanki kainatın tüm yükü bizim omuzlarımızdaymış gibi iki büklüm geziyoruz? Dünya denilen bu hanede bizler sadece birer misafiriz. Misafir olan kişi ev sahibinin ikramına itiraz etmez. Önüne ne konulursa eyvallah der. Çünkü bilir ki ev sahibi kerem sahibidir. Misafirini aç bırakmaz, onu zora koşmaz. Eğer bugün senin önüne hüzün yemeği konulmuşsa, bil ki o hüznün içinde senin manevi bağışıklığını güçlendirecek gizli vitaminler vardır. O hüzün, senin ruhunu inceltmek, seni daha hassas, daha nazenin bir kul yapmak için gönderilmiştir. Gönül dostum, şu sırrı sakın unutma. Allah senin planlarını bozuyorsa, senin için hazırladığı daha büyük bir plan olduğu içindir. Sen bir ev istersin, o sana bir saray hazırlar. Ama o saraya giden yolun senin istediğin mahalleden geçmediğini anlamazsın.
Sen bu iş olsun diye ısrar edersin. O, o işi engeller çünkü o işin sonundaki uçurumu sadece o görür. Teslimiyet. Karanlıkta yürürken elini tutan babasına güvenen bir çocuğun huzuruyla yürümektir. Çocuk demez ki baba, nereye gidiyoruz? Yol neden bu kadar karanlık? Ayaklarım acıyor mu? Çocuk sadece babasının elini sımsıkı tutar ve bilir ki babası onu asla bırakmaz. Bizim Rabbimize olan güvenimiz, o çocuğun babasına olan güveninden daha mı az ki bu kadar endişeliyiz? Şimdi o daralan göğsüne elini koy ve söyle. Rabbim, ben kendimi sana bıraktım. Ben çekildim aradan, sen tecelli et her an. Benim hesabım bitti, senin takdirin başladı. Bunu dediğin an, omuzlarındaki o görünmez ellerin kalktığını hissedeceksin. Kalbindeki o sıkışmanın yerini geniş bir ferahlığın aldığını fark edeceksin. Çünkü artık yük senin değil, sahibinindir. Ve sahibi hiçbir yükün altında kalmaz. Razı ol ki senden de razı olunsun. Kırıldığın yeri sev ki oradan çiçekler fışkırsın. Sen sadece teslim ol. Bak bakalım o fırtınalar seni hangi güzel kıyılara ulaştıracak. Sevgili kardeşim, şimdi seninle o en mahrem gerçeğe, yaralarımızın içindeki o saklı ışığa bakalım. Hani buraya kadar hep kırılmaktan, dökülmekten, elimizden alınanlardan bahsettik ya. İşte şimdi o yıkıntıların arasından nasıl bir saray yükseleceğini konuşma vakti. Şunu iyi bil ki, Allah hiçbir yarayı sadece acı çekmen için açmaz. Eskiler der ki, gülün dikeni gülün bekçisidir. Senin canını yakan o dikenler, aslında içindeki o nazenin ruhu, o manevi güzelliği korumak içindir. Eğer hayat seni hiç hırpalamasaydı, eğer hep o konfor alanında, o sahte huzurun içinde kalsaydın, sen asla kendi derinliğini keşfedemeyecektin. İnsan ancak darda kaldığında gerçek beniyle tanışır. O ben ki, dünyevi hiçbir şeyle tatmin olmayan, sadece sonsuz olana aç bir ruhun yansımasıdır. Bak, bir yaranın iyileşme sürecini gözlemle. Yara önce kanar, sonra sızlar, sonra kabuk bağlar. Ve o kabuk düştüğünde altından taze, yepyeni bir deri çıkar. İşte manevi yaralar da böyledir. Şu an o kanama evresindesin belki. Kalbin sıkışıyor, gözlerin doluyor. Bu acı hiç geçmeyecek sanıyorsun. Ama o kanama aslında ruhundaki iltihabın dışarı atılmasıdır. İçinde biriktirdiğin o dünya hırsları, o olmazsa olmaz dediğin bağımlılıklar, o yara vasıtasıyla ruhundan tahliye ediliyor. Şifanın sırrı nedir biliyor musun? Yaraya düşman olmamaktır. Çoğu insan acıdan kaçmaya çalışır.
Televizyonla, kalabalıklarla, boş konuşmalarla o sızıyı bastırmak ister. Ama tasavvuf yolu bize şunu söyler. Acının içine bak. Çünkü şifa acının ötesinde değil, tam olarak acının merkezindedir. Sen o yarayı sevip, bu bana Rabbimin bir emanetidir, bir hatırlatmasıdır dediğin an, o yara bir azap olmaktan çıkar, bir madalyaya dönüşür. Hani demiştik ya, kırıldığın yerden çiçek açarsın diye. İşte o çiçekler senin merhametindir. Hiç canı yanmamış bir insan, başkasının can yangınını anlayamaz. Hiç ağlamamış bir göz, bir başkasının yaşını silemez. Senin şu an yaşadığın bu imtihan, seni yarın başkalarına derman olacak bir şifacı haline getiriyor. Rabbim seni bu acıyla yoğuruyor ki, bir gün bir başka kırık kalple karşılaştığında ona, ben seni anlıyorum, ben de o yollardan geçtim diyebilme selahiyetine sahip ol. Şu an bu videoyu dinleyen kardeşim, belki de en çok yalnızım dediğin yerden vuruluyorsun. Ama bil ki, yalnızlık, Allah'ın kulunu sadece kendisiyle baş başa bırakmak için kurduğu gizli bir sofradır. İnsanlar senden uzaklaşıyorsa, dostların seni aramıyorsa, en yakınların bile seni anlamıyorsa, bil ki Rabbim seni diğer tüm kapılardan çevirip sadece kendi kapısında ağırlamak istiyor. O kapıda beklemek, dünyanın en ihtişamlı saraylarında baş köşede olmaktan daha şereflidir. Şimdi o yaralı kalbine şefkatle bak. Oraya ilahi bir nurun sızdığını hayal et. Artık o eski, kırılgan, dünyalık endişelerle titreyen sen değilsin. Sen artık fırtınanın ortasında bile kıblesini şaşırmayan, sarsılsa da devrilmeyen bir çınar olma yolundasın. Birazdan bu ses dinecek, bu video bitecek. Ama senin içindeki o uyanış hiç bitmesin. Yaralarınla barış. Onları birer ayıp gibi gizleme. Onları birer nişan gibi, seni Yaradan'a ulaştıran yollar gibi aziz tut. Çünkü o yaralar iyileştiğinde eskisi gibi olmayacaksın. Eskisinden çok daha güzel, çok daha derin ve çok daha nurlu bir insan olacaksın. Son söz olarak deriz ki, kul daralmayınca Hızır yetişmezmiş. Sen daraldıysan bil ki ferahlık kapıdadır. Sen bittim dediysen bil ki o başlatacaktır. Allah kalbine sekinet, ruhuna inşirah, ömrüne bereket versin. Kırıldığın her yerin cennet bahçelerinden birer çiçekle dolması duasıyla Allah'a emanet ol kardeşim.